Hanımefendiler, beyefendiler, lezzet ve rekabetin adresi Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen ikinci günü başlıyor. Bugün el lezzetine çok güvenen aslen Sivaslı yarışmacımız Nuray'la beraberiz. Nuray'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Niye teksin?
Ya çünkü kimse yoktu. Bugün hafta sonu olduğu için, hafta içi olduğu için akrabalarım çalışıyor. Sevenlerim de çalıştığı için bu şekilde oldu.
Olsun, biz varız. Nuray'cığım seni biraz tanıyalım.
Nuray ben, 35 yaşındayım, evliyim. 2,5 yaşında çok güzel bir kızım var. Ev hanımıyım.
Nerelisin?
Sivaslıyım.
Sivaslısın. Sivas'ta mı doğdun?
Yok, ben İstanbul doğumluyum. İstanbul Ümraniye doğumluyum. İstanbul Sancaktepe'de yaşıyorum.
Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Teyzem ve kuzenlerim sayesinde, teyzeme buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Çok güzel yemek yapıyorsun, katıl mı dediler.
Ya el lezzetimin olduğunu söylediler. Herkes yarışıyor, sen niye yarışmayasın dediler. Kızın için katıl dediler. Ben de olur mu olur dedim.
Ya dün Dilek'le aranızda ne oldu öyle?
Dilek benimle çok uğraştı. Sanırım Ümmühan Hanım'la bir ortaklaşa bir şeyi var. Galiba anlaşmışlar da gelmişler. Çünkü ben ne yaparsam Ümmühan Hanım'dan çok Dilek Hanım yorum yapıyor. Ben Ümmühan Hanım'dan bu kadar çok yorum beklerken Dilek Hanım her şeye salata maydanoz oldu. Yani ben bu şekilde beklemiyordum. Ama bugün gereken cevabı herkese tek tek vereceğim Gürbüz.
Yalnız Ümmühan 6 verdiğin için çok sinirlendi.
Ümmühan Hanım'ın zaten hakkı altıydı. Ben zaten gerekli puanı verdim. Hasan Bey o kadar çok yemeğini överken, severken, yerken 6 puan verdi. Benim 6 puan vermeme oturup şükretmesi.
İddialı mısın?
Çok iddialıyım. Kazanacağım.
150 bini kazanırsan ne yapacaksın?
150 kızım için harcayacağım. İşte.
İsmi ne?
İsmi Ayla.
Aileye bizden sevgiler. Umarım kazanırsın.
Umarım.
Bugün için iyi hazırlandın mı?
Evet, kesinlikle bol bol prova yapıp herkesi doyurdum.
O zaman menünü saymaya hazır mısın?
Hazırım.
Hadi say bakalım.
Başlangıç olarak çedarlı brokoli çorbası. Ara sıcak olarak ıspanaklı, kaşarlı, peynirli, el açması, gözleme.
Oy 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 oy. Dün de el açması paçanga vardı.
Evet ama o hiç güzel olmamıştı. Ben zaten beğenmediğimi söyledim. İçi çok hamurdu. Çok kalın bulduk ve hamurdu içi. Zaten bunu ben belirttim kendisine.
Ana yemeğin ne?
Ana yemeğim etli fajita. Yanında avokado sos, Salsa sos, ekşi kremalı sos.
Vay!
Yaz şöleni salata.
Peki yanında ekmeği yok mu?
Aha evet, dur unuttum. Bu da şey, nazarı olsun, tortilla ekmek.
Tortitella mı?
Tortilla.
O tortilla değil galiba. Tortilla.
Tortilla pardon, bu da heyecanıma ver.
Hazır değil değil mi?
Yok, kesinlikle el açması. O güzel ellerimle.
Bakayım şu güzel ellerine. Ay ama ojeler var.
Onları sileceğim, halledeceğim.
Demek tortilla ekmeğini kendin yapacaksın. Ümmühan da lavaşı kendi yapmıştı.
Yok, hiç güzel olmadı. Beğenmedim. Şimdi görsünler beni. Ben daha güzelini yapacağım.
Peki tatlı ne?
Karadutlu panna cotta.
Bravo! Vallahi menün iddialı.
Evet, kesin. Hepinizi doyuracağım.
Gerçekten mi?
Evet.
Dün pek yiyememiştim.
Hiç merak etmeyin, bugün yiyeceksiniz.
Artık markete gidelim mi?
Gidelim.
Koş Nuray koş!
Menü de biraz zor bir menü. Hani çok fazla uğraş gerektirecek bir menü. Bakalım çıkartabilir umarım hepsini dakikasında.
Menüsü çok basit, sıradan şeyler. Küçük küçük, hızlı hızlı blenderdan geçebilecek, çatalla ezilebilecek, gözü dolduran ama içeriğinde masayı dolduramayacak bir menüyle geliyor. Yetiştirebileceğini düşünmüyorum. Öyle bir performans da beklemiyorum. Masadan aç kalkacağımıza inanıyorum.
Menüsü dünkü yarışmacı arkadaşım menüsüyle karşılaştırdığımız zaman daha basit kalmış açıkçası bu arkadaşımızın menüsü. Yani bu yarışmada olması gereken bir menü olmadığını düşünüyorum ve eminim. Bence bu menü bu yarışmaya yakışmadı.
Menüsü bence Nuray Hanım'ın hani böyle hepsinin finaline bakacak olursak birbiriyle alakasız soslardan oluşan. Ben herhalde muhtemelen aç kalacağım. O yüzden de ekmek falan isteyeceğim sosları sürüp yemek için. Bence menüsü birbirinden alakasız. Hiç alakasız bir menü yani.
Gel Nuraycığım, manavla başlayalım. Çileği nerede kullanacaksın?
Çileği panna cotta'da
Çileği kasayla mı alacaksın?
böyle direkt koyacağım.
Oo, senin şimdiden kafan karıştı. Yahu torbalar şurada.
Bana yardım et Gürbüz.
Zaten yardım etmesen bir kasa çileği alıyordun.
Heyecandan, heyecandan.
Çileği nerede kullanacağım demiştin?
Şeyde kullanacağım panna.
E panakota karadutlu değil miydi?
Hayır ya, ben çileği niye alıyorum? Ha çileği hayır hayır salatada kullanacağım.
Salatan neydi?
Yaz şöleni salata. Özür diliyorum. Evet bak benim kafamı karıştı.
Karadutu sen getirdin galiba.
Evet.
Menün iddialı mı sence?
Menüm harika.
Ya çileklerin neredeyse hepsini aldın. Vallahi yetiştiremezsen Ümmühan'ın diline düşersin.
Dünkü menüsünden sonra bugün
Hızla sebzelerini tamamlayan yarışmacımız yağını dağıtıyor hemen arabasına.
Buradan başka ne alacaksın?
Soya sosu.
Ya dün seninle niye çok uğraştılar?
Ay onlar beni kıskanıyor.
Bak soya sosları yukarıda. O kırmızı normal. Şu mavi olan da tuzu azaltılmış.
Yok ya, ben normalini alayım.
Ay o da çok tuzlu oluyor.
Yok yok.
Neyse sen kırmızıyı al.
Zaten şeye...
Yok yok mavi olsun. Ay ama o kırmızının tuzu fazla.
Ya Gürbüz.
Kız sen beni dinle. Tuzlu diyecekler.
Yo, ben bildiğimden şaşmayayım. Ben bu sonuçta yemeklerimi denedim.
Nuray Hanım açıkçası bana tam bu menüyü hakkıyla çıkarabilecek vibe'ı vermedi. Ben o enerjiyi kendisinden alamadım. Menüyü yetiştirebileceğini de ben pek düşünmüyorum. Umarım yetiştirebilir ama o vibe'ı alamadım ben kendisinden.
Baharatı aldık. Başka ne lazım?
Acı biber turşusu.
Emre'den yardım isteyelim hemen.
Emre Bey bir bakar mısınız? Acı Bey, acı biber turşusu istiyorum. Acı biber turşusu.
Acı biber turşusu.
Evet, tuz istiyorum. Acı biber turşusu istiyorum.
Acı biber turşu yani jalapeno Emre'cim.
Kabartma tozu. Kabartma tozu unut.
Hadi biz devam edelim.
Soya sosu. Tamam, sirke, sirke.
Sirke tamam.
Beyaz sirkeymiş Emre'cim.
Beyaz, beyaz, beyaz.
Şimdi buradan krema falan alacak mısın?
Krema en önemlisi.
Kaşar peynirini de alıyor hemen yarışmacımız.
Bu yemekler ve soslara, tatlılara iki tane yemek ve sosları.
Dün Hasan'la da pek anlaşamadınız sanki.
Hasan Bey mi? Hasan Bey bana kızıyor, sen niye böyle yorumlar yaptın diye. Sonra o da ben Nuray Hanım'a katıldım diyor. Ben yorum yapınca olay oluyor. Onlar yorum yapınca hiçbir şey yok.
Bu süzme peyniri nerede kullanacaksın?
Peyniri şeyde kullanacağım. El açması, ıspanaklı, kaşarlı börek, tereyağı.
Tereyağını aldık. İçecekleri de alalım hemen.
Soda alayım. Hazımsızlıklara iyi gelir.
Bu arada Ümmühan senin için bana yaptığı yorumlara pişman olacak demiş.
Ne pişman olacağım ya.
Ha bir de dün gece rüyasında beni gördü mü acaba demiş.
Evet, onu gördüm.
Gördün mü gerçekten?
Sonuncu oluyordu.
<laughs> Sonuncu mu?
Sonuncu.
Bu arada Emre ekmeği de getirdi. Emre'cim çok teşekkür ederiz.
Bir bakıyorum.
Başka?
Peynir, kaşar peynir diyor, süt, krema, okey, tamamdır.
O zaman alışveriş.
Bitti.
Hadi doğru kasaya. Koş koş. Yonca kasada bizi bekliyor. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
3000.
Buyurun.
Para üstünü ben alırım.
Alıyorum. Hadi Gürbüz, gidiyoruz.
Hadi gidelim.